Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, ne yapalım, gelin bakalım bir şöyle bagajda neler var, neyi değiştirelim bugün. Bezlerimi de buraya astım ben. Plastik parçalarımı alalım. Aa, siz farları değiştirmemi istiyordunuz. Farlarımızı değiştirebiliriz bu videoda. Şöyle göstereyim onları da. Evet. Doğan farlarımız. Şurada dursunlar onlar. Öbürünü de alalım yanımıza. Aha düştü. Aha o da düştü. Şurada dursunlar o zaman bunlar. Takmadan kırılmazsa iyi arkadaşlar. Sökmeye başlayalım o zaman. İşte bagajımız kırık dursun. Evet, tek tek bütün vidalarını sökeceğiz artık böyle. Evet. Bir tanesini söktüm.
Yusuf, ne yapıyorsun?
Efendim baba? İyiyim, farları değiştireceğim. Sen baltayı ne yapıyorsun?
Ne yapabilirim acaba?
Ne yapıyorsun? Tahta mı kesiyorsun?
Göz, gözünü kapat bir şey diyeceğim.
Ne yaptın baba ya?
Seni uğraştırmayayım dedim babacığım.
Ha, sökmeye uğraşmayayım diye mi?
Aynen.
Baba ya ben uğraşacaktım. Ne oldu sanki? Şimdi hadi kaportaya gelirse.
Ben de uğraşıyorum. Ben de uğraşıyorum. Kaportan sağlam mı denemiş oluyoruz.
<laughs> İyi, paramparça oldu ya.
Şimdi sıra bunda. Acaba neresinden başlasam ya?
Hiç uğraştırmadım. Teşekkürler.
Şurayı mı şuraya? Bir.
Başla istediğin yerde. Artık zaten kırmaya başladım bir kere.
Oo, delik açtım buradan. Tam da farın olduğu yerden ha.
Tamam baba yeter, gerisini ben hallederim, tamam.
Kırayım mı?
Yok yok yeter, tamam ben gerisini hallederim.
Tam bir de şuraya vurayım ya.
<laughs> Yok oraya vurma.
Pardon, öyle değildi. Şöyle.
Yok hayır hayır, bagaja vurma.
Sağlam mı? Gerçek mi? Deneyelim mi?
Sağlam sağlam. Gerçek vurma. Ben sökerim devamlı ya.
Şaka şaka.
Sağ ol, yardımcı olun baya.
Şunu da kırayım ya.
İyi kır hadi, tamam. Zaten çöpe gidecekti.
Tamam hadi yeter. Benden bu kadar. Artık yani sen sökersin.
Zaten kırılmış, hep <laughs> sökülüyor rahatça. Baba şunu da sök bari ya.
Babacım bu sökülüyor mu?
O sökülmek zorunda. Öbürünün kendi şeyi var.
Yapma ya. Aa, bu kırılmıyor. Alemiyor.
Onu nasıl yapacağız? Şurada o zaman vidaları var mı?
Ha. Şöyle sökeyim işte ya. Ben sadece cam kısmını kırarım yani. Gerisine karışmam.
O zaman bunun içeride vidaları var. Evet, vidaları var içeride.
Evet. Gerisi sen de paşam.
Evet tamam o zaman. Uğraşacağım bundan sonra.
Ha, şunları sökeceğim.
Evet, en kolay kısmını sen söktün.
Dört tane vidası var. Ben de yardım edeyim sana gene de.
Tamam. Tamam. Ödüm patladı.
Kesin çözüm.
Şu öbür farlarımızı da dışarı alalım bari. Onları da kırma arabanın içinde. Arada kaynamasın onlar da.
O aynalarını da kırayım mı şunlara?
Kır. Onlar zaten hep gidiyor.
Kırılmadı, çıktı. Sanki bu biraz sert Yusuf.
E sen de rahatlamak için uğraşıyorsun herhalde baba.
Aynen, stres atıyor.
<laughs>
Ya bak unutturma. Tamponları değiştirirken de böyle kıracağım.
Tamam.
Tamam mı?
Şimdi kırma ama şimdi durabilir.
Tamam.
Şimdi sağlam daha. Evet. yedi numaraymış.
Artık ben çekil.
Evet. Sökmeye başlayalım içeriden.
Vidalar orada mı?
Evet.
Gösterebiliyor muyum? Ha, bak orada bir tane sanırım şu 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 bunları sökeceğim, evet.
Dur bak göstereceğim. Evet, tam orada.
Neyse sen biraz sök.
Tamam.
Onu da sonra gösterelim.
Evet arkadaşlar, söktüm vidalarını. Şu parçayı sökeceğiz şimdi.
Soketleri sökeceksin.
Hı hı. Evet. Kablolar buraya lehimli.
O zaman e, o parçanın üzerine takacaksın.
Evet, biz bunu öbürüne takacağız aynen.
O parçanın üzerine tak babamı.
Normalde soket yerleri varmış da herhalde soketi kırılmış mı bir şey olmuş herhalde.
Hı hı. Aynen.
Karşı tarafa geçelim o zaman.
Onu da sök buradan.
Evet, şuraya açayım ben. Bagajım da dolu.
Nerede bu cıvatalar ya?
Bak burada var bir tane.
Karanlıkta gösteremiyorum artık.
Hı.
Yusuf sen sökünce bakalım.
Arkadaşlar, şöyle bir sorunumuz var. Doğan farlarında e, fara şuradaki deliklerden vidayla tutturuluyor bu parçamız. E, Şahin farında öyle bir şey yok. Bir de bunu normalde şuralarda şöyle bir saniye göstereceğim. Soket yerleri varken böyle kabloları lehimleyerek yaptırmışlar. Onun için ben bunların tam vida yerlerinden şuralardan delik açıp bunu e, fara uyduracağım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar e, ses geliyorsa kusura bakmayın, konuşma sesleri. Ben e, bagajı kapattım, açayım size. E, şunların ucunu soket taktırıp da geleceğim. Soket takarken çekerim büyük ihtimalle, düzeltirken. Soketleri taktıktan sonra takmaya gider gidince görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle ayarlattırdım geldim. Uçlarına da şöyle soketler yapıldı. Şimdi ben kamerayı sabitleyeyim, birlikte takalım. Arkadaşlar dediğim gibi e, konuşma sesleri geliyorsa kusura bakmayın. Böyle olabiliyor şehir içinde, köy içinde falan olduğumuzda. Şöyle arkasında soket yerleri var. Bir de makine çalıştırıyor. Neyse kusura bakmazsınız artık. Şimdi şunu şöyle yerine koyalım da. Yanlış mı oldu?
Yok, şu şekilde takılacak. Hı. Evet, şu şekilde duracak arkadaşlar. Önce hangisi şimdi? Takalım. Evet, önce bunu takacağız. Sol tarafı. Bunun civataları vardı, onları ben geri takayım. Şunları sökmüştüm. Görünüyor mu? Görünmüyormuş. Şimdi görünüyor. Görünmeyen yer olursa kusura bakmayın, her videoda söylüyorum ama. Öbürü nerede? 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 Şu devam ediyoruz arkadaşlar. Taktım parçalarını. Şimdi şöyle yerine oturtturalım. Şöyle civataları var. Görünüyor mu? Gösterebiliyor muyum? Ha. Kusura bakmayın arkadaşlar. Herkes bir bağırışma içinde bugün, nedenini bilmiyorum. Bir daha videoyu zaten evin önünde çekmeyeceğim büyük ihtimalle, bu kadar. Çok fazla gürültü oluyor çünkü. Kimse susmuyor iki dakika. Evet arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Ben takayım hem ikisini de geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi farları taktım. Şimdi isterseniz arabayı bir çalıştıralım. Ee, işte farlarını falan bir açalım sizinle birlikte. Parkları falan hepsini. Aa, şu gaza da basalım. Şöyle şunları açalım. Sol tarafın soketini takamamışız herhalde. Takalım. Aynen, soketi zorlamış arkadaşlar. Terse denk gelmiş, ters yere. Onu ayarlarım ben şimdi arkadaşlar. Şöyle şuradan göstereyim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ezan okunuyor, kusura bakmayın. Ee, şu öbürünü de tamir ettim, düzelttim. Soketi yerinden çıkmışmış. Bir de videoda görünmüştür büyük ihtimalle. Yeni teyp aldım arkadaşlar, onu da göstereyim size şöyle. iki saniyelik bir sesle hem telif yemeyelim. Evet. Nasıl olmuş bu farlar?
Çok güzel olmuş, yakışmış Yusuf.
Değil mi?
Oo, adam olmaya başlamış bizim Şahin. Toparlanmaya başlamış.
Evet, iyice toparladım bakalım. Böyle devam edeceğiz.
Şuraya bir tane de Tofaş yazısı alalım.
Aynen, Tofaş seti alacağım. Şunların üzeri kromlu olanlarından falan.
Tamam, internetten bir sipariş et onları.
Hepsini değiştiririz dedim. Olur.
İyi. Eline sağlık.
Sağ ol. Evet arkadaşlar, e, farlardan sonra bir tane daha yenilik vardı, onu da gösterecektim. Sen de bir şekil bakayım orada. Bu da benim yanıma geldi. Dün far videosunu çektim.
Şimdi ona devam ediyoruz. Sabah saat görünecek mi? on bir otuz sekiz. Şimdi fark edersiniz zaten. Büyük ihtimalle fark etmişsinizdir farları takarken de. Arabanın sesi değişti arkadaşlar. Aha, stop etti. Ya bir dur tontik ya. Ponçik rahat durmuyor ki videoyu çekeyim. Aha düştü gıcık. Şu kapıyı açalım. Adam akıllı bir dur ya. Bir dur bir ya. Bir dur bir ya. Böyle yaparsam arabayı almam bir daha senin yanıma. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracın sesi düzeldi. Egzozda patlak varmış. Bayağı patlakmış. Çürümüşmüş. Değiştirdim bütün egzozu arkadaşlar. Gaz veriyorum çünkü stop ediyor yoksa. E, L P G ayarı tam uygun değil herhalde, ayarlanacak. Gördüğünüz gibi düzeldi arkadaşlar. Fazla bağırmıyor. Adam akıllı duramıyor musun sen? Aha düştü. Stop ettirdim. Dışarıda karşıda bir tane daha köpek var. Onun için dışarı bırakmak istemiyorum Ponçik'i, daha yavru. Ponçik bir dur. Nereye? Onun yanına mı gideceksin? Ama o seni yer. Neyse arkadaşlar ben Ponçik'i bırakayım. Kaputu da açayım. Sizinle hava filtresini değiştirelim. Kamerayı sarstı köpek var ya. İki dakika akıl durmuyor videoda. Durun size aynadan şöyle göstereyim. Görünüyor mu Ponçik? Görünüyor. Gördüğünüz gibi telefonunu yalayacak. <laughs> Neyse e, şeyde görüşürüz hava filtresini değiştirirken. Evet arkadaşlar. Yeni şey hava filtremiz. Şimdi sökmeye başlayalım eskiyi. Eskiyi büyük ihtimalle oraya bantlamışlar zaten gördüğüm kadarıyla. Bandını sökeriz. Önce bir cıvatalarını açalım bakalım. Kamerayı en yakın o açıdan kurabildim arkadaşlar. Daha yakın bir açı ayarlayamadım. Arabanın motorunun üzerinde en yakın öyle oluyor arkadaşlar.
Evet. Kapağımız kalkacak mı kalkmayacak. Ben bıçak alıp geleyim. Evet, çıkmaya başladı. Bantları bu taraf bıraktı. Evet. Kapağımızı yere kenara alalım. Evet arkadaşlar. Eskisi bayağı bir kirlenmiş görün görünüşe göre. Aradaki fark göstereyim size şöyle. Hatta onun paketini açalım öyle görün. Araba sesi gelecek. Ya traktör ya araba sesi geliyor çünkü uzaktan. Evet, traktörmüş. Ama kısık ses, sorun yok. Şöyle göstereyim aradaki farkı. Bu küçükmüş hatta. Yeni olan daha iyi. Tam büyük uyumlu. Buna küçük takmışlar. Gördüğünüz gibi. Evet, yenisini koyduk yerine. Bir de olmazsa içini şöyle bir silelim. Evet, bir, bir şeyler dolmuş içine. Hı. Kapağını getireyim, takalım yerine. Ayağıma bant yapışmış ya. Şıngır şıngır. Kapağı da sildim de getirdim arkadaşlar. Biraz üzeri yağ olmuşmuş. Dış kısmı. Evet, sorun yaşadık. Bu oturmadı. Ha, bunun yönü varmış. Ne tarafı nereye geliyor? Ona bak, hiç bakmadık ya. Ha, yönü değil. Şu hava filtresini ya buna tutturuyoruz arkadaşlar.
Hı. Ya bu biraz büyük mü geldi ne sanki bana? Öyle geliyor. Evet. Bu neymiş? Bu niye büyük geldi ki? Bakayım kutuda. Paketinde bir şey yazmıyor. Evet arkadaşlar, öbürü çok büyük geldi. Büyük ihtimalle buna uygun değil. Biz yine eskisini takalım şöyle. Evet bakın şimdi rahatça oturdu gördüğünüz gibi geri. Bunu takalım biz yerine arkadaşlar. Şunları şöyle yerlerine. Hemen sıkmadım ki öbürünü arkadaşlar. Kastırıp da kapağı bükmeyelim, çatlatmayalım. Şöyle biraz kapağın tam yerine oturtturuyorum şu şekilde. Sıkmıyorum. En son üçünü birden sıra sıra sıkacağız. Üçte tuttuktan sonra kapağı. Evet şimdi zaten sıyırmış vida, büyük ihtimalle onun için bantlamışlar. Bakın bunlar sıkı tutuyor da. Şu alt taraftaki bakın bu da sıkı tuttu. Şu tutmuyor arkadaşlar sıkı. Aynen bu sıyırmış. Bunu şöyle yarım bırakalım. Artık yenisini alınca yenisini takacağız arkadaşlar. Bu kapaktan bile büyük gördüğünüz gibi. Tofaş dedik ama yine de bunu verdiler. Nedenini bilmiyorum. Hepsi aynı değil mi bilmiyorum. Yorumlara yazın hepsini artık. Ben hepsi aynıdır diye biliyordum ama demek ki değilmiş. Boyutları aynı değilmiş demek ki. Bir çalıştıralım bakalım. Anahtar cebimdeymiş. Ben de diyorum anahtar nerede? Evet arkadaşlar böyle belki bu videoda bir şey daha değiştiririm.